Arkadaşlar, uzmanlar ile sohbetlerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. İDEF 2023 Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda Kozan Bey ile beraberiz. Malum size bir yayın sözü vermiştik. Onu da böyle arkamızda güzel fuar manzarasıyla beraber yapalım istedik. Öncelikle Kozan Bey hoş geldiniz. İDEF'e sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok kalabalık, çok yoğun. Dünden beri geziyoruz. Dünden beri şey yapıyoruz. Yani güzel, keyifli bir fuar. Hoş bulduk diyoruz. Yılın en sıcak günlerinde bu fuarı yapmak da ayrı bir güzellik olmuş.
Ben şimdi dün arkadaşlara Instagram üzerinden kısa bir yayın açmıştım. Fuar gözlemlerimi öyle aktarmak amacıyla. Dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi mesela şeydi. RAM hani gemilerimizde kullanılıyor ada sınıfı korvetlerde ama Göksur'a baktığımızda bana sanki çok ciddi büyük bir sistem olarak gibi algılamıştık ki siz önceki yayınlarda demiştiniz hani Bozdoğan füzesiyle beraber bu sistem hani bir RAM muadilinden çok bizim ihtiyaçlarımıza yönelik bir sistem olacak ama canlı dünya gözüyle görünce Göksur'da bayağı baba bir sistemmiş gibi algıladım.
Doğru algıladın. Şöyle, biz Göksur'un en büyük, en pahalı, en kapsamlı sistemini görüyoruz. Göksur aslında çok fazla konfigürasyonu olan bir şeyin şu anda az önce bahsettiğim en büyük, en pahalı versiyonunu gösteriyor bize. Nedir? Üzerinde kendi AESA radarları olan, tamamen bağımsız, otonom çalışabilen bir sistem. Bunun daha küçük bir versiyonu da olacak resmi açıklamaya göre. Üzerinde belki döner AESA radarlı. Bunu RAM gibi üzerinde hiçbir radarı olmayan, gemi sensörlerine bağlı olarak çalışan 20 füze taşıyan bir başka versiyonda olacak. Gene bir RAM launcher'inden biraz daha büyük olur ama hani o şey oraya sığabilecek bir şey olur. Sistem olur. Bir de sürpriz bir launcher var.
Evet.
Söyleyelim mi onu? Başka bir zaman coşar da mı söyleriz? Onu bilemiyorum şu anda.
Muhtemelen arkadaşlar şu an şey diyor. Ya, lütfen Kozan Hocam
Yani ama şimdi o da çok özel böyle hani. Çünkü bir önceki şeyde bir sohbette biliyorsun ya, korvete AESA radar koyuyoruz ama niye koyuyoruz? AESA radar gördüğünde ne yapacak? Hani 40 milimetrelik boforla mı vuracak sohbetini yapıyorduk. Onun çözümünü anlattılar. Dinledik yani, hani hücum bota ne yapacağız diye anlatınca tam da böyle sohbet etmiş gibi hücum bota bunu yapacağız diye böyle hani al bunu mu ne diye şey yapıldı.
paylaşmak ister misiniz? Sonra mı saklamak
Yani sonra yasaklayalım ama hani çok keyifli. Ben yani hani keyif aldım. Hani bu kadar esnek çözümümüzün olması da yani böyle şuraya 2 tane istiyorum, şuraya 4 tane istiyorum şeklinde bir çılgın bir çözüm geliyor yani hani.
Oo.
Eğer olabilirse yani ki olacak gibi de çünkü Bozdoğan olan bir sistem. Yani şöyle diyeyim hani burada hayal konuşmuyoruz ya da burada olacakmış, yapacakmıştan biraz daha önde bir sistemden konuşuyoruz. Fiziki olarak Bozdoğan sistemi oluşmuş durumda. Uçaktan atıyor muyuz? Atıyoruz. Bu sistemin karadan atılabildiğini test ettik mi? Ettik. Bu durumda bunu şey yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Bu da bizi şey sağlıyor, hani güven sağlıyor.
Ben şöyle düşünüyorum.
Ben daha olsun ama ben şöyle düşünüyorum. Biz her zaman hep kendi ihtiyaçlarımıza göre bazı sistemler şekillendiriyoruz. Bazen hep şeyden dem vuruyoruz, gem vuruyoruz, şey diyoruz işte biz bu sistemlerimizi hani şu an yeni girdiğimiz için bu sektöre biraz büyük normallerine göre. Bu birçok anlamda, birçok şey için. Ama zamanla sonuçta bu girişi de yapmamız gerekiyor ki onların birkaç adım ilerisinde geleceğe dair planlayabilelim. Yani şu an attığımız adımlarla sistemlerimiz büyük olsa da bu yaptığımız girişle beraber, edinilen tecrübeyle beraber belki ileride daha farklı yansımalarını göreceğiz.
Kaner, şimdi bak, evet büyük ama bu büyüklük görece şöyle bir güven veriyor. Füze hazır.
Evet.
Hazır olan bir füze, evet büyük bir füze, Bozdoğan büyük bir füze yani. Bunun lançeri de haliyle belli bir büyüklükte olacak. Tamam. Sen bunu zenginleştirmek istediğin zaman neye benzeyeceği bir örneğin bakıyoruz AESA radarı çok büyük. Onu konuştuk az önce.
Evet.
Kubilay'la konuşuyorduk. Ya bunun büyük olmasının sebebi görmesi gereken alanı doğru ve anlık görebilmeyi sağlamak için böyle bir büyüklükte olması gerekiyor. Aa evet. 360 derece görmek istiyorsan evet 4 tane böyle büyük AESA kutun olmak zorunda. Gerçekten bir Aselsan zaten elektronik konusunda tecrübeli ve elektronik AESA konusunda da artık tecrübeli. Olması gereken neyse onu koymuş. Ama illa bu yapılmak zorunda değil. Az önce dediğim gibi Bozdoğan olan bir füze. Olan füzede ilerlemek çok kolay. Burada hani şey var, diğer başka kurumunki de var. Daha Roketsan'ın Levent'i, o da büyük çıktı dikkat ediyorsan.
Evet.
Fakat Levent'in daha füzesi de hazır değil. Daha yani şu anda gördüğümüz Sungur'dan geliştirilecek füze oldukça iri. 75 kilo füzenin ağırlığı daha da fazla çıkacak. Ama şu anda daha ortada o füze yok ama Bozdoğan hazır. Bozdoğan çünkü çift yönlü veri bağı kendi uçaktan dolayı içinde olduğu için de hazır.
Ve o avantaj.
Yani işte zaten senin de derdin ne? Füzede Feribot'un beri hep konuşuruz biliyorsun.
Evet.
Direkt olarak şey yapar hani birinci düzeltme, ikinci düzeltme veriyorsan hedefi vurma ihtimali çok çok artar diye. Bu Bozdoğan zaten giderken kendisi düzeltme alabilecek daha kendi arayıcı başlığıyla kilitlenmeden. Bu artılar zaten içindeki hazır olan bir sistemi sen denize monte etmeye çalışıyorsun. Yani bu işin hızlı ilerlemesine dair yani şey diyoruz ya, prototip cenneti diyoruz ya. Prototip cennetinden bir adım daha öteye geçtim hissi veriyor şu anda. Bunu söyleyebilirim.
Bu konuda eklemek istedikleriniz var mı?
Yo, şu anda aklıma gelenler bunlar.
Ares Tersanesi'nin standını sizinle beraber ziyaret ettik. Orada onların yeni insansız kamikaze araç çözümünü gördük. Muhtemelen arkadaşlar da lansmanında haberini okumuşlardır ve merak ediyorlardır. Siz bu Ares'in insansız kamikaze aracı özelindeki çözüm hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Öncelikle insansız kamikazeleri Ortalama şu ana kadar dünya üzerinde gördüklerimizden biraz daha derli toplu. Tabii daha profesyonel bir kurum yapınca böyle oluyor. Daha ayakları yere basan, aklı başında. Ve dikkat ediyorsan üzerinde Türkiye'de kullanmadığımız Starlink antenli.
Evet.
Yani buradan da hani bunu pek bizi kendimize yapmıyoruz hissi verdi bana. Starlink anteni kullanan ve bu işi yapan ülkeler belli yani. Hani o yüzden ilginç biçimde yani ihracata yönelik kamikaze drone ya kamikaze deniz aracı imal etmişiz gibi güzel bir his oluştu bende. Ve bunun çoklu kullanılması planlanıyormuş şu anda.
Ben de
Yani bir tekneye konulup, onu eklemeyi unuttum, özür dilerim de, çoklu konulup tekneden bırakılarak hani açık denizdesin, bunu bırakıyorsun ve ondan sonra da o mothership gibi şey yapıyor, ana gemi gibi kendisi uzaklaşıyor. İnsansız dronlar da sürü şeklinde bir yere saldırıyor.
bu arada arkadaşlara şunun müjdesini de vereyim. Bununla alakalı zaten Ares Tersanesi'ndeki mühendisiyle de bir ekstra yayınımız olacak. Daha da detaylı ve geniş bilgiyi birinci elden elde etme şansımız olacak. Bunun müjdesini şimdiden vermiş olayım. Bir diğer konu da ben bugün gezerken özellikle Aselsan standını gene insansız deniz araçlarından bu Aselsan ve Sefine Tersanesi'nin ortak çalıştığı araçta hafif torpido lençerlerinin arasına ben arkadaşlar görüntüsünü de koyarım ekrana. Çekili sonar koymuşlar. Siz çekili sonarların öneminden hani gemi kısmında bahsediyordunuz. Bu peki insansız deniz aracında bu tarz bir kabiliyet kazandırılması kafanızda nasıl bir düşünce şekillendirdi?
Kaner, çekili sonar üreten bir ülkeyiz.
Evet.
Çekili sonarı iki ayrı Armelsan ve Meteksan kurumların firmalarımızda üretebilen bir ülkeyiz. Ve Deniz Kuvvetleri çekili sonar kullanmıyor. Hani lütfen insanlı insansız, ruhlu ruhsuz hani lütfen kullanalım bir şeyin üstünde. Yani en azından şeyle başlıyor olmak, insansız deniz aracıyla başlıyor olmak gayet makul. Ayrıca bir de dipping sonar tabir ettiğimiz hani helikopterlerden daldırılan sonar var ya. Şu anda onun üzerinde de çalışıyorlar şeyin içinde. ULAK içinde. Yani müthiş bir şey olacak. Eğer hakikaten her ikisi de olursa adeta bir savaş gemisine yakın sonar kabiliyetine sahip insansız deniz aracından bahsediyoruz. Yani bir helikopter ne kadar kıymetli biliyorsun, denizaltı savunma helikopteri. Sonarını daldırıyor, derin sudan veri alıyor, akustik veri gönderiyor, alıyor. Arkasında aynı anda hem su hem de derin su için ayarlanabilir derinlikte çekili sonarı çekiyor. Siz bunu bir insansız deniz aracınızda iki ayrı sistemi birlikte kullanıyor olacaksınız. Belki aynı anda olmaz ama hani şey çekerken 300 metre 400 metre derine daldıramazsınız. Ama hani iki ayrı sistemi bir şöyle anlatalım. Bir sinyal aldınız çekili sonardan ve bunu belirleyemiyorsunuz. Emin olamadınız. Tekneniz durdu, insansız deniz aracınız durdu. Bu sefer şeyi daldırdı. Daldırma sonarını daldırdı. Ayrı bir sonar o. Onu daldırdı, ölçtü. Tekrar ondan sonra evet buradaymış dedi ve gerekli önlemi aldı. Müthiş bir şey yani, hani bildiğin savaş gemisi becerisine yakın bir sonar kabiliyetini sen ULAK büyüklüğündeki bir cihaza koymuş oluyorsun.
Yani Fransızlar sadece bir ya çekili sonar ya daldırma sonar kullanarak yapabiliriz diye şu anda Körfez ülkelerinde dolaşıyorlar. Biz bunu yapalım size satalım diye. Sen her ikisini tek tek üzerinde satmaya çalışıyorsun. Yani klasmanda iyiyiz. Ama hani desteklenmeli veya politik veya finansman desteğiyle bunun dünyaya satışını sağlamalıyız.
Kozan Bey, bir diğer gelişme de Roketsan standında yaşandı. Bu UMTAS GM ile alakalı, onların yeni füzesiyle alakalı Blok 1 diye geçiyordu zannediyorsam. O bir de aracı başlığıyla alakalı bazı bilgiler paylaşıldı. Sizin görüşleriniz nasıl şekillendi? UMTAS GM özelinde beklentileriniz nasıl yönde?
UMTAS'ın menzilinin uzatıldığını daha önce paylaşmışlardı. İşte 16 kilometre civarında menzil olacağını daha önce resmi olarak paylaşmışlardı. Bu sefer UMTAS GM'nin üzerinde çift başlık gördük. Yani hem lazer başlığı hem de IIR başlığı gördük. Menzil uzamaya başladıkça artık lazerden ziyade alternatif çözümleri aramaya başlamak gerekiyor. Şu anda da bunu görüyoruz zaten. Çünkü lazerin belli bir zaman sonra küçük araçlar için limitleri olmaya başladı. İşte 16 kilometre gibi, daha fazlasında lazerini aydınlatmakta zorlanmaya başladığı gibi menziller oluşmaya başlıyor. Bu durumda da sizin bir alternatif şeyinizin olması, ne diyelim arayıcı başlığınızın olması hedefi vuruş yüzdenizi çok, çok büyük ölçüde garantiliyor. Bunu nasıl sağlayacağız işte? IIR başlık tabir ettiğimiz Imaging Infrared başlıkla sağlıyoruz. Çok pahalı olacak bir füze. Çünkü arayıcı başlık herhalde füzenin en pahalı kısmı olacak. Siz hem lazer tarayıcı, tam lazer tarayıcı da iyiyiz ama her ikisini bir arada kullanmak gibi bir maliyete girmek menzil uzasa bile yabancı satıcılar için, yani yabancı satışlar için mümkün ama yurdumuzda çok yoğun kullanılabilecek bir füze tarzı olduğunu düşünmüyorum. Ama bir şeyler artık kendimiz için düşünmemek zorundayız biz. Yani biz her ürettiğimizi bir yere atacağız, bir yere sallayacağız diye bir şeyimiz yok artık. Yani bizde her ürün artık bizim envanterimize girecek şekilde düşünmemek gerekiyor. Biz bunu ihraç için ve nitelikli Batı ülkeleri için yapıyor olacağız. Bu seneki fuarda en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi, bir önceki 2019 fuarında müthiş Arap, yanlış oldu, müthiş Afrikalı bir şey vardı. Alım heyeti vardı, gezen heyetler vardı ve öyle ki bazı kara araçları şeylerin de Afrikalı her kabilenin tercümanı falan kendi firma içinde şey yapılmıştı. Bu sefer tam aksine son derece aşağı baktığımızda Batı heyetlerin ağırlığı gözüküyor. NATO alım heyeti var. Şu anda resmi NATO alım heyeti alanda dolaşıyor. Hani her koldaki ihtisas alım heyeti dediğim şey hani böyle klasik gezen bürokrat anlamında değil. Gerçekten evet bizim bu ürüne ihtiyacımız var. Sizi alıcımız olarak evet zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nde varsınız. Şudur budur diye resmi olarak böyle kara, hava, deniz konusunda bir alım heyeti dolaşıyor şu anda. Muhtemelen bunun Ukrayna Savaşı'nın da çok etkisi var. Hani ya oraya göndermek için ya stokları arttırmak için yapılar ama Batı'nın inanılmaz ilgisi var bu sene. Bunda Ukrayna Savaşı'nı evet dediğim gibi az önce şey buluyorum, önemli buluyorum ama Batı daha çok parası olan ve daha nitelikli ürünler isteyen bir şeydir. Gruptur. Şimdi biz öbür tarafta lazer güdümlü verdiğimizde fazlasıyla bir Afrika ülkesinin işini gördük ki nitekim Etiyopya'da gördük.
Ama aynı anda daha kısa menzilli bir lazer belki Polonya vesaire gibi ülkelerin artık işini görmeye başlayacak. Onlar o yüzden bize sen 16-20 kilometrelik lazer güdümü olduğu gibi bir de yanında ayar başlığı olan vurduğumu %100 vurayım, ben bu maliyete katlanabilirim diyen ülkelerin pazarına girmeye çalışıyoruz. Bu da çok önemli bir fayda sağlayacak bize.
Gene Roketsan'ın standı arkadaşlara onu da söylemiş olayım. Mamte'yi de gördük. Kanatları açılabilir olacakmış denildi. Onun da bir arayıcı başlığıyla alakalı gelişmesi vardı.
Evet.
Gene UMTAS GM'deki gibi bayağı bir hem kızılötesi.
Onda çift arayıcı başlık ama şey, kızılötesi ayrı TV güdüm.
Aynen.
Kemankeş'e benzeyen bir şey düşün onda aslında. Ondan neye benzetelim diyorsan o kemankeşe biraz daha yaklaşıyor benzeşimi açısından. Kemankeş'in daha pahalısı. Öyle diyeyim hani. Kemankeş sadece TV güdümle çalışıyor aslında. Baykar'ın çalışma prensibinin basitlik üzerine kurulu. Kolay, basit, mutlak surette çalıştırmak üzerine kurulu. Roketsan ise dünyanın pek çok yerinde farklı müşterisi var. O yüzden dolayı hani ben basitim diye çıkamaz. İki, zaten basiti yapan varken sen komplikesini yapmalısın ki birbirine de ürünler çakışmamalı. Güzel bir yaklaşım bu. Sonuç itibariyle ben şey yaptım hani iki ürün ayrışmasını doğru buldum ama ben hala belki muhafazakarım, belki şeyim, bu kadar kompleks bir füze yapıyorsun. Sadece insansız hava aracından salınarak atmak yerine belli bir yüksekliktesin ya da belki bulut altına inmek zorunda kaldığında çok menzillerin kısalmaya başlayacak çünkü şey attığın için bunu. Minnacık fuarda da var zaten tek silindirli veya çift silindirli şey motorları var, pervaneli motorlar var. Bunlardan bir tanesini kullanarak ya da elektrikli motor, çünkü zaten gideceği mesafe 50 kilometre. Hani, bunlardan biriyle bu tür bir sistemin desteklenmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani bir itki eklenerek bu sisteme, çok da öyle yüksek teknolojik bir etki değil işte hani tek silindir motorlu pervane veya elektrik motorlu pervane eklenerek veriminin çok çok daha doğru alınabileceğini düşünüyorum.
Ozan Bey, ağzınıza sağlık. İDEF'te her zaman olduğu gibi sizin görüşlerinizi almak bence çok değerli. Eminim arkadaşlar da zaten bekliyorlardı bu yayını.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar.
Arkadaşlar yayınlara devam edeceğiz. Biz şimdilik size İDEF'te gözlemlerimizi hem paylaşalım. Hem de biz de böyle yeni gözlemler edinelim istiyoruz. Ve bu edindiğimiz yeni gözlemler çerçevesinde de tabii ilerleyen süreçte yeni yayınlarımız da olacak. Ozan Bey'e her zaman olduğu gibi çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle her zaman görüşlerini paylaşıyor. İzleyen sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve uzmanlarla sohbetlerin sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşene kadar hepinize hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hava çok sıcak, su içiyoruz. Kusura bakmayın.
Evet.